Merhaba dostlar, Kimster TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir kez daha sniperlar. Bildiğiniz gibi Reloaded patch'inde sniperlara feci bir nerf geldi tek atan sniperlarımıza ve bullet velocity yani mermi hızı dediğimiz değer inanılmaz derecede nerflendi, düşürüldü. Şu anda sniperların çoğu kullanılmaz halde. Yani çoğu dediğim zaten 3 tane tek atan sniper'ımız vardı. Imperium ve Victus şu anda gerçekten oynaması inanılmaz zor ve keyifsiz durumda. Şu an benim gözümde oynanabilir olan tek sniper MCPR ve bugün MCPR için sizlere yapmış olduğum build'i göstereceğim. Öncelikle muzzle olarak Nilsound 90 kullanıyoruz tabii ki. Kaybettiğimiz bullet velocity'yi tekrar birazcık kazanabilmek için. Tune olarak gördüğümüz gibi aim down sight speed ve bullet velocity'ye veriyoruz. Laser olarak FSS Olevi Laser kullanıyoruz tabii ki. Quick scope atabilmek için, olabildiğince hızlı bir şekilde scope'umuzu açabilmek için bunlara yine Sprint to Fire Speed ve aim down sight speed veriyoruz. Scope olarak Forge Delta 4 scope'umuzu kullanıyoruz. 4x olacak şekilde. MCPR'ın default scope'u 8x olması lazım bildiğim kadarıyla ve oldukça yavaş açılıyor. Kontrolde bullet drop'u kontrol etmek özellikle oldukça zor. Bu scope inanılmaz bir şekilde keyfini arttırıyor bu silahın, emin olun. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eksi 3'e eksi 0.75 kullanıyoruz bunda da. Tek atabilmek için tabii ki 300 mag Explosive Ammunition'larımız, Damage Range ve Bullet Velocity veriyoruz buna da. Ve son olarak da 5 roundluk magazinimizi kullanıyoruz. Normalde bildiğiniz gibi 10 roundluk bir magazinle geliyor. Bu 5 roundluk magazin bu silahı çok hızlandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi movement speed, aim down sight speed vesaire birçok reload quickness, sprint to fire speed hepsini arttırıyor. Sadece 5 mermi kaybediyoruz ki çok da önemli değil. Build'imiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen yan silahımızdan bahsedelim. Vaznev 9K, önceki videolarda zaten bahsetmiştim bundan. Taktik olarak Smoke, Lethal olarak Throwing Knife, Perk Package olarak da Double Time, Overkill, Fast Hands ve High Alert kullanıyorum. Şimdi hazırsanız iki tane gameplay videomuz var sizin için hazırladığım. Onlara bir bakalım. Daha sonra yine buluşalım.
Şeyin... Aha, adam şu beyazın yanında gördüm. O da bizi gördü yalnız. Mortar attım, çıkacaklar. Şurada.
Ya atla üstüne gel ya. Bok yedim.
Kırıldı. Düştü.
Sen dikkat et. Üstte var.
Da aynen solda adamlar.
Çok güzel.
Öyle. Şu kayanın arkasında. What? Öbürü de düştü o.
Basıyor musun o zaman?
Bas.
Kızdan bir binadan sıkıyor. Bu kaldırdı kendini, düşürdüm.
What? Öbürü de düştük.
Tamam bas ona, bu bitti.
Basana kadar o da kendini kaldıracak da. Öldü.
Öldüm.
Hatta
Oo aynen. Buradan azıcık açıktan oynuyorum. Direkt kabak gibi önümüzde olacaklar. Diğeri şurada.
çıkacaklar oradan. Orada 3 kişi var.
Soldan sıkıyorlar bana diğer evden.
Gel gel.
Ben pingini kaldır, göremiyorum adamı lan. İkinci katta. İkinci katta.
Yani o nasıl bir yatış ya? Hallettin onu.
<laughs> Abi bitirdi, mermisi yok ya. <laughs> Adam mal gibi çıktığı için vuramadım yani.
Öbür tarafta da 2 kişi var. Öbür reisler de gelecek öbür taraftan. Çatı düştü bir.
Rıdvan altta var. Benim olduğum yerde altta var. Çatıya çıkıyorum ben.
Öbürü düştü.
Çatıya çıkıyorum şu an. Arkamızdan gelebilir ona göre. White dedi.
Karşı karşı karşı. Düştü o.
Kırıldı. Çok güzel.
Uçuyor mu haka?
Uç. Kaçtı mı?
Burada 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 Alper. Aa, manyağı elinde şeyle beni kovalıyor ya.
Ses geldi. Aa.
Karşı çatı. Ateş edeceğim.
Tamam.
Düştü o da. Ona sen mi sıktın?
Mor. Aynen. Mortar attım oraya.
Karşı.
İçeri girdim Alper. Buraya.
Tamam, şu an yanına geliyorum. Aynen orada. Aldın onu. Yeri düşük self attı Rıdvan, haberin olsun.
Abi ne oluyor? Ah.
Aynen.
Hemen aşağı indim.
Aşağı indin, çatıyı almıyoruz mu?
Aa, söylüyorum işte, buradan silah buldum.
Ben de yandan girdim.
Yanda var.
Bizim binada da varlar sanki Rıdvan ya, ses al. Bir can adam. Yukarı katta. Merdivenden çıktı. Loot yapıyor.
Geldi.
Nerede lan?
Aşağıda oğlum, merdivende.
Hani yok.
Reload'dayım.
Burada lan adam. Düştü. Başka bir squad daha var Rıdvan. Biri çatıya çıkıyordu. Dikkatli ol. Biri bizim binada.
Tamam. Karşı çatıda da var.
Diğer çatı mı? Rıdvan diğer çatıya uçuyorum.
Uçur bitir onu ya.
Bittiler.
Aşağı arkadan sıkıyorlar şeyden. O tekli bina var ya yukarıda. Yandaydı o.
Aynen aşağıdalarmış. Yukarıdaki bayda da var.
Burada da var ama.
İçeride bir tane var. Gelsene. Girdim, hemen öldüreceğim onu.
Bir tane daha var.
Geldi geldi. Nerede geldi? Aşağıda. Self atacağım.
Armor basıyorum.
Adam geldi. Merdivenden çıktı. Dışarı çıktı. Kaçıyor adam. Reload'daydı. Diğeri gelecek ya. Selfie'm yok şu an. Ha, adam şu siloda.
Yakın.
Silonun arkasında. Biri şurada.
Geldi öbür. Gel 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 gel.
Beni al ya. Dur aşağı atladım ya.
Ölüyordum, bir şey değil mi?
Abi ben maymunculuk oynadım. İndi, çıktı, indi, çıktı.
Vallahi ölüyordum ha. Öbürüne gidiyorum lootlamaya. Adam! Öbürünü öldürdüğüm yerde.
Geldim. O da onun unuttu.
İki kişi.
Geldim yanındayım.
Düşük o.
Aynen aynen bitti ben onu. Al bir tane munition box attım.
Ya!
Diğeri geldi yukarıda. Uçuyor.
Çatıya çıkacağım.
Bura temiz şu an, ona baktım da bir.
Şurada bir kişiyi öldürdüm, bir tane daha var. Şuradan pikliyor. Uçsak mı direkt?
Uçabiliriz bence. Nereye? Şuraya mı?
Uçtum aynen oraya. Biri düştü. Oyun kas. Öldü biri.
Yani bunu mesela şimdi biraz dursun ha, kırılıyor ki değişen bir şey yok.
Ben al... Ha. İyi bari.
İyi bari. Salak herif.
Evet dostlar, bugünlük sizlerle paylaşmak istediğim build buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu silahla ilgili ve bu build'la ilgili neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.